Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego Ninjago serisinden ben kendi yaptığım araçları göstereceğim. İlk önce bu. Havada karada gidebiliyor. Havada ya da karada hırsız görürse buradaki içine koyuyor. Şimdi size bir örnekle bunu anlatacağım. Evet, şimdi Garmadon versus Zane. Zane giderken böyle Garmadon'a rastlıyor. Şimdi Garmadon'u yakalıyor ve buradaki kabinine koyuyor. Böylece Garmadon'u götürüyorlar. Bu da bizim altın ninjamızın yeni robotu. Ben yapmıştım. Bu çok güçlü. Kılıcını takmayacağım. Kılıcı bu. Bunu takmayacağım böyle. Kılıcını takmayacağım çünkü ben takmıyorum. Elinden düşüyor. Lloyd giderken Garmadon'a rastlıyor. Garmadon'u ejderha yakalıyor. Ve, ve yiyor. Yiyor. Yedi. Yedi. Sonra da götürdü. Jet ski'miz. Hava... Bu jet ski suda ve karada gidebiliyor. Evet, şimdi Lloyd'u takalım.
Diyorlar kısa olmalı.
Evet. İşte Lloyd giderken Garmadon'u buluyor. O da çok fena saldırıyor ve onu yakalıyor ve götürüyor.
Diyorlar kısa olmalı. Duydun mu? Duydun mu?
Hı hı.
Kısa olmalı.
Arkadaşlar bu birçoğunuza saçma sapan gelebilir ama bu koltuk ve uçan bir araç. Şimdi bu aracı nasıl kullanıyoruz? Garmadon yine çok kötü saldırılar planlıyor. Jay bunu engellemeye çalışacak. Jay oturmuş giderken bir şeyler izliyor. Garmadon'u buluyor. Garmadon koşarak kaçıyor. Cin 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 cin. Jay ona mızrağını fırlatıyor. Garmadon yere düşüyor. İşte yakalanıyor. Arkada ateşin arkasında, yani şurada götürülüyor. Arkadaşlar benim en çok sevdiğim şey geliyor. Bu. Bu su modu. Böyle suda gidiyor. Bazen şöyle de yapabiliyorum suda.
Evet. Bu da uçuş modu.
Efendim?
Bu hızlı modu arkadaşlar. Bu da normal modu. Böyle giderken Lloyd
Biliyorum ya, değil mi yaptın?
giderken Garmadon'a rastlıyor. İki atışla.
Yenisi aldım.
Pupu.
Tamam işte sen aldın yenisini.
Ve bunun bir modu daha var.
Benim verdiğimi almadın.
En çok sevdiğim modlarından biri. Hadi bakalım göstereceğim size.
Niye?
İlk önce şunu çıkaralım.
Şarj olmuyor. Hiç mi şarj olmuyor?
Arkadaşlar bazen çıkabiliyor bütün parçaları. Evet arkadaşlar, şimdi dönüştürüyorum.
Burada tak oğlum.
İşte bu. Bu modunu en sevdiğim modlarından biri. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada sona erdi.
Orada kullan.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.